Merhaba arkadaşlar, ben Çağatay Çınar. Kırıkkale Üniversitesi Meslek Yüksekokulu Ön Lisans 2 programı öğrencisiyim. Bugünkü dersimizde Arduino sistemimizde bir aktif buzzer kullanımı hakkında size video göstereceğim. Nasıl yapıldığına dair bilgiler vereceğim. Öncelikli olarak buzzer elimizde yonca setini çıkarıp elimde gördüğünüz madde. Odaklamıyor kameram fakat bu. Bunu gerekli şekilde doğru yerlere taktığımızda artı eksili bir şekilde şey yapacağız. Önceki videomuzda ayarladığımız Arduino sistemimiz flaşörünü ikaz bir şeklinde yanmayı gösteriyor. Bugün sizlerle bu Arduino sistemimizde buzzer'ımızı birlikte eş zamanlı olarak nasıl kullanabileceğimize dair görüntü yapacağım. Öncelikli olarak devremizi GND ve 5 volta takıp normal bir artı 5'e takıp normal bir şekilde sesini çıkartmasını sağlayacağız. Artı eksiği yanlış taktığımız için henüz ses vermedi. Bakın şu an duymakta olduğunuz ses normal bir ses. Biz bunu siren, yani ikazımızın şekline uygun hale getirmemiz lazım. O yüzden buradaki GND portunu çıkartıp flaşör verdiğimiz GND portuna bağlıyoruz. Gördüğünüz üzere buzzer'ımız aktif olarak sizlere ışıkla ilgili eş zamanlı olarak tepki göstermekte. Teşekkür ederim. Bu video bu kadardı.